Bildiğiniz üzere kanalımda çakma G T A oyunlarını oynadığım bir seri var. Bu seride yeni oyun yapımcılarının yapmış olduğu kötü veya iyi oyunları oynuyoruz. Genelde bu oyunların birçoğu kötü olsa da bu videoda en iyi oyunları bulmaya çalıştım ve çok eğlenceli bir video oldu. Hatta bir oyunda kanca atıp bir yerlerden bir yere uçabiliyorduk. Neyse, bu video hoşunuza giderse ve bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa sizler ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. bin iki yüz like yine buna benzer bir G T A videosu gelecek. Hadi videoya geçelim. Şimdi ilk oyun olarak bence Vegas Crime Simulator'ı oynayabiliriz. Ve gördüğüm kadarıyla puanı da fena değil. Ve yüz yirmi bin kişi inceleme yapmış ve puanı da bence fena değil. Bunu bir oynayalım. Evet, şu anda da Vegas Crime Simulator'a geçtik. Ne oluyor ya? Reklam gibi bir şey yapmışlar. Aha, açıldı oyun. Kapıyı kırdı adam. Şu an bunu vurmam lazım galiba ama tamam, oyun bizim için biraz hızlı başladı ama bence alışabiliriz bu duruma. Bu arada oyunun grafikleri falan güzel. Etrafa baksanıza. Hatta bakın burada üstü açık bir araba var. Buna binebiliyor muyuz? Nasıl bineceğiz? Buna basınca aynen. Bakalım araba sürme olayı nasıl? Güzel mi? Bunu her videoda diyorum ama arabayı böyle sürmek gerçekten çok zor. Bas gaza bakalım. Şu motora çarparsam ne olur? Bu motora bir çarpmayı deneyeceğim. Dur lan dur. Evet, pek de güzel şeyler olmuyormuş. Üzgünüm, ben arkadakine de çarptım bak. Evet, şöyle geçelim, buradan gidelim. Şu motora da çarpacağım. Ama dur, kırmızı ışık yanıyor. Burada bir duralım. Merhaba polis bey, arkadaki olayı görmediniz değil mi? Adamın elinde silah var. Dur, şu an işimiz bayağı bir sıkıntıda. Bana gelmeyecek değil mi o? Dur biraz geri gidelim. Bana mı gelecek bu? Polis bey, eğer bir durum olursa siz müdahale edeceksiniz değil mi? Bu adam bana gelmeye çalışıyor galiba. Yo, bana gelmiyor ya. Gidiyor şu an. Bu arada oyun bir mobil oyun için bayağı güzel. Ya bu adam nereye gidiyor? Sen ne yapıyorsun ya? Nereye gidiyorsun ya sen? Neyse, seksen dört liramızı aldık. Ya, ne oluyor? Niye vuruyor bana ya? Dur dur, bundan kaçmamız lazım. Bak bu adamlar deli mi bu adamlar? Bana niye vurup duruyorlar bunlar? Bak birisi de ateş ediyor. Bak şu an peşimde üç kişi var. Haritaya bakın. dört kişi oldu hatta. Bu adamın yanından geçersem bana vurursa. Bak bu bıçak çekti. Ne oluyor ya? Kaç kaç kaç. Bu oyun gerçekten garip bir hal almaya başladı. Buna bassam hızlı koşuyor mu? Ha, koşuyor. Ne oluyor ya harbiden? Bak bak peşimden kaç kişi geliyor. Bakın şurada da iki kişi kavga ediyor şu an. Ayrılın beyler, ayrılın. De benim karakterin koşma şekline baksanıza. Harbiden çok kötü koşuyor. Hala peşimdeler mi? Dur, yüzersem bence bunlar yüzmeyi bilmiyordur ya. De umarım benim karakterim yüzmeyi biliyordur. Galiba yüzemiyorlar herhalde. Ben hızlı hızlı bir yüzüp kaçayım da. Bunlar galiba yüzmeyi bilmiyor. Bakalım bir. Aynen gitmişler. Dostum gel, bir şey deneyeceğiz. Hop tekme. Vallahi attım tekmeyi. Sana da bir tekme geliyor. Adamlar tek tekmemde haşat oldu. De bizim karakter niye kalbini tutuyor? Dur dur, sen de gelme. Git. Tamam, bu da gitti. Şu anda iki yıldızlı aranıyoruz. Tamı tamına beş yıldızlı aranmaya çalışacağım. Bak araba geliyor. Polis arabası geliyor. Dur, şu arabaya binip kaçabiliriz bence. Ya da metroya mı insek ya? Metroya da gelemez. Şu arabaya binebilirsem belki kaçabilirim. Bin bakalım. Buradan çıkamıyorum şu an.
Tam geri gel. Geri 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 geri. Tamam, kaçtık galiba. Buna benzer bir araba normal G T A serisinde de var ve bayağı hızlı. üç yıldıza çıktı aranmamız. Şu arabayı bir döndürebilsem kaçmayı başaracağım da. Tamam. Oh be, harbiden sanırsam kaçtık. Buradan sola döneceğim çünkü bunların biraz aklını karıştırmam lazım. Bu adam ne ya böyle? Havaya uçtu. Robot sıkma da bir gideyim ya. Evet, şu an rakibim havada uçan bir robot. Bu adamla nasıl savaşabilirim ki? Bak karşıdan da araba bana çarpacak. Ya burada askerler var. Dur, kaçmam lazım, kaçmam lazım. Arkamda uçan bir robot olduğu sürece pek yaşayabileceğimi düşünmüyorum. Yanından geçtiğim herkes niyeyse karakterden nefret ediyor. Bak bu ablanın kaçışa bak, nasıl kaçıyor bakın. beş yıldız olma serüvenimde pek başarılı olamadım ama şimdi bir daha deneyeceğim. Şimdi beş yıldız olmak için ne yapmam lazım? Bu adama ilk başta bence sıkmam lazım. Buna da sıktım. Şu an beni arıyorum polis. Aramıyor hala. Polis şu an galiba öğle molasında falan. Acaba beş yıldızla ne olacak? Onu merak ediyorum. Tamam, şöyle döndür. O adam niye öyle atladı anlamadım. Bak bu adam niye eğiliyor bunu da anlamadım ama arabamdan dumanlar çıkmaya başladı, patlayacak galiba. Evet, gördüğünüz gibi ilk oyun bu şekildeydi ve bence kalite bakımından güzel bir oyun. O zaman hadi gelin sıradaki çakma G T A altı mobil oyunumuza geçelim. Şimdi bence ikinci oyunumuz Rob Hero Vice Town olmalı. Çünkü bu oyunun da yüz milyon indirmesi var, yüz yirmi beş bin tane incelemesi var ve güzel de bir puan vermişler. Şimdi de bu G T A çakması oyunu oynayacağız. Evet, şimdi de oyunumuza geçtik. Şu an büyük bir kavga dönüyor. Bunu bir izleyelim bence. Ama şimdi bir süper kahraman olarak buraya müdahale etmem lazım mı? Bu oyunu sanırsam geçen oyunu yapan kişiler yapmış. Çünkü gördüğünüz üzere arayüz falan tıpatıp aynı. Hatta şu şekilde etrafa kanca bile fırlatabiliyorum. Hatta duvara bile tırmanabiliyoruz oyunda. Ve buradaki görevde halatı on iki defa kullanmam lazımmış. Dur hemen yapalım onu. İki defa kullandık. üç oldu. Dur bu görevi tamamlamam lazım. Buraya at, buraya at. dört oldu. beş oldu. Bir de şuraya atalım. Olmadı. yedi oldu. sekiz oldu. Ama üç saniyemiz var. Kaybettik. Evet, maalesef görevi tamamlayamadım çünkü çok geç gördüm. Ama bir daha gelirse yapmaya çalışacağım. Aha, bu abi birisiyle konuşuyor. Ya bu nasıl bir konuşma? Çok uzağa uçtu ya. Bu tekme olayı acayip hoşuma gitti. Arabaya atarsam ne olur? Basma hemen kornaya, bir dur ya. Arabayı bile uçurabiliyorum tek tekmemle. Dur otuz saniyede tekme atmam lazım dört kişiye. Yeni görev geldi. Gel gel gel, sen de gel, sen de gel, sen de gel. Dur. Tamam, kazandık. Evet, az önce yeni bir kostüm kazandım. Dur şu uzak yere kadar kanca atabilir miyim şuraya kadar? Atabiliyorum. Dur en uzak yere kanca atacağım. Şu binaya atabilir miyim peki? Atabiliyorum. Yani sanırsam evet, en yüksek bina bu bina. Buranın da bir tepesine bir kanca atalım. Bir Süpermen edasıyla uçuyor karakterimiz. Evet, en yüksek binaya geldim oyundaki. Şimdi bana en uzak kalan yer neresi? Şu köprü galiba değil mi? Köprü yok. Burada bir makine gibi bir şey var. Buraya atabilirsem her yere atabiliyorumdur. Şu binaya falan kanca atamıyoruz. Galiba en uzak Şu binaya kanca atabiliyoruz. Şimdi karakterle çok uzun süre hiçbir şey yapmadan beklersem ne olur? Ne oluyor ya şu an? Dans etmeye başladı. Evet, şimdi oyun bizden serbest dalış yapmamızı istiyor ve ben de yapıyorum. Yukarı çık biraz. Ne kadar kötü yaptık ya. Neyse, gördüğünüz gibi bir diğer oyunda bu şekildeydi. Ve bence oynaması bayağı zevkli bir oyun. Ve hatta oyundaki tekme atma olayını siz de kullanabilirsiniz ya. Bayağı zevkli bir şey bence. O zaman hadi gelin bir diğer oyunumuza geçelim. Şimdi sizin de bana çok önerdiğiniz Madout iki oyununu oynayacağız. Ve bu oyunun da baya güzel bir puanı var. Tamam, şimdi Madout ikiye geçtik. Oyun şu an galiba grafiksel anlamda benden dolayı kötü. Çünkü bilgisayar üzerinden oynadığım için pek grafikleri yükseltemiyorum. Dur, şu araba ne güzelmiş ya. Dur şuna binelim. Binebiliyor muyuz? İçinde de maskeli bir abimiz var. Animasyonu falan yapmışlar. Bak arabasını aldık, bizi nasıl kovalıyor şu an. Madout iki bence en iyi çakma oyunlardan birisi. Ya bunu normal telefonla oynarsanız daha yüksek grafikli bir şekilde oynayabilirsiniz. Şu arabayı sollar mıyız? O da bayağı hızlı gidiyor. Ben de bayağı hızlı gitmem lazım da. Sollayabilir miyim o arabayı? Lan niye önüme kırıyorsun? De buradaki şoförler biraz kötüymüş ya. Bu adam polis mi? Evet, polismiş. Ya şu an kaçamıyorum. Arabam buraya sıkıştı. Ne yapacağım? Gel. Bu arada dövüşme animasyonları çok güzelmiş oyundaki. Kaç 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 kaç. Polis, arabanı alayım hem. Arabanı aldım. Şimdi bir dakika, oyundaki tuşlara bakmak istiyorum. Bununla yumruk atabiliyoruz. Bununla zıplıyormuşuz. Ben bunu kaykay zannetmiştim. Sanki kayıyor gibi gözüküyor. Tamam, bununla klan oluşturabiliyormuşuz. Bu ne? Aa, drone moduna geçtim. Şu an bir drone olarak kendimi çekebiliyorum. Bir araba alıp şuradan uçasım geldi ya. Şu arabayı alıp oradan uçmam lazım. Dur dur, gelme gelme gelme. Şu arabayı bir döndürdüm. Neyse, bu oyunu klavyeden... Ne kadar kötü uçtuk ya. Bu oyunu klavyeden kontrol edebildiğim için arabaları da sürebilirim. Dediğim gibi ben şu an bir uygulama üzerinden oynadığım için oyun biraz kötü ve donuyor olabilir. Oyunun haritası da bayağı bir genişmiş yani. Git git bitmiyor. Neyse, gördüğünüz gibi bu oyunda bu şekildeydi. O zaman hadi gelin bir diğer ve son G T A mobil oyunumuza geçelim. Şimdi son oyun olarak da Grand Criminal Online Sandbox oynayacağız. Hadi bakalım nasıl bir oyunmuş. Bu oyunun boyutu bayağı bir yüksekti, o yüzden bayağı bir bir şey bekliyorum bu oyundan. Bakalım, bu yine karakterin zıplama şeyi, bu takla atma şeyi. Karakterle takla atabiliyoruz bu şekilde. Bu da galiba aynen eğilme. Bu ne? Şimdi bu oyuna da kısa bir şekilde bakacağım. Şurada bir dükkan var. Buradan ne yapacağız? Yemek yiyebiliyor muyuz? Ya arama artık ya. Peşimize polis takıldı şu an. Kaçmam lazım. Bu ne? Bunlar bana sıkıyor. Bu arada bu oyun muhtemelen diğer oynadığımız oyunlara göre tamamen daha detaylı. Bakalım bir araba sürme olayı nasıl bu oyunda? Animasyon falan var mı? Oo, animasyonu falan da güzel. Ve araba sürmesi de bence güzel. Keyifli ya. Dur şimdi şu köprüden geçmeyi deneyeceğim. Sonra bu arada sizlerin de böyle oynadığı çakma oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bir diğer videoda da o oyunları oynarız. Dümdüz mü gitsek yoksa sağlı mı gitsek? Bence dümdüz gitmeliyiz. Burada bir telefonumuz var bu arada. Telefona ne yapılıyor bilmiyorum. Ve bu köprü de bitmiyor. Çok uzun bir köprüymüş. Aha, önümüze bir bariyer geldi.
Buradan öteye gidemiyoruz. Ver bakayım bunu. Bu şekilde dürbünü de açabiliyoruz. Bak yine bu arayıp duruyor ya. Arama ya. Bir dakika. Arabanın lastiğini patlatabilir miyim? Patlatabiliyoruz. Bu oyun bence bayağı güzel bir oyun. Evet, gördüğünüz üzere çakma mobil G T A oyunları bu şekildeydi. Ve bugün en kaliteli oyunları oynamaya çalıştım. Umarım video hoşunuza gitmiştir.
Dur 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 dur.
Hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.